Yani fikri kaynakları ihvandır AK Parti'nin. Onun için Türkiye'ye bakarken ve Türkiye'yi yönetirken AK Parti yönetimi hep Türkiye'de yönetilmesi gereken değil de fethedilmesi gereken bir devlet görmüş. Onun için Türkiye'nin, Türk devletinin kaynaklarını kullanırken kendi kaynaklarını kullanıyormuş değil de bir küffar ülkesinin, kafir ülkesinin kaynaklarını kullanıyormuş gibi harcamıştır parayı. Onun için biz devletin tahrip olmasına bu 20 sene içerisinde şahit olduk. Ekonominin tahrip olmasına şahit olduk. Ve şimdi sıra toplumsal yapımızın ve milli coğrafyamızın tahrip olmasına geldi.